Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün 2004 yılında yayınlanan Napola filmini anlatacağım. Bu filme 10 üzerinden kaç puan verdiğinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Film 1942'de Almanya'da geçiyor. Friedrich Weimer fakir bir fabrika işçisinin oğludur. Liseden yeni mezun olmuş ve eğitimine devam etmek istiyordur ancak ailenin maddi durumu el vermiyordur. Babası bir gün Friedrich'in daha üst düzey bir fabrika işçisi olacağını ve kendisinden daha iyi bir yaşam süreceğini umuyordur. Friedrich küçük işler haricinde boks yapmaktan hoşlanır. Kasabanın yerel spor salonunda antrenman yapar ve oldukça yeteneklidir. Bir sabah bir Nazi okulunun boks antrenörü ve öğretmeni boks merkezine Napola öğrencilerini getirir. Friedrich profesyonel boksör olan bir öğrenciyle dövüşür. Maçta büyük beceriler gösterir ve antrenörü etkiler. Rakibi yere sermeyi başarır ancak galip sayılması için rakibini bayıltması gerekiyordur. Friedrich kendini rakibinin yerine koyunca kötü hisseder ve maçı bilerek kaybeder. Kazanan o olmasa da antrenörün dikkatini çekmeyi başarmıştır. Adam bu fizik ve beceriyle okula kabul edilebileceğini söyleyerek Napola'ya başvurmasını ister. Başlangıçta Friedrich isteksizdir çünkü babası Nazi karşıtıdır. Ancak Napola'dan mezun olursa asla para konusunda endişe etmek zorunda kalmayacak seçkin bir asker olacaktır. Öğleden sonra sağlığının ve konuşmasının kontrol edildiği başvuru merkezine gider. Her yönüyle incelendikten sonra memurlar tarafından onaylanır. Şimdi tek yapması gereken babasının onay imzasını almak ve Almanya'nın en prestijli akademisine gitmektir. Friedrich o gün eve geç döner ve babasına belgeleri gösterir. Babası imzalamayı reddeder ve Friedrich'e bu saçma fikirleri unutmasını emreder. Friedrich'in çok sevdiği küçük bir kardeşi vardır. Kardeşini yıkarken ona olanları anlatır. Onlardan sonra babası da tasarruf için aynı suda yıkanır. Friedrich'e gelecek ay bir eğitim programına gönderileceğini bildirir. Babası aceleyle aptalca bir karar vereceğinden korkuyordur ve onu Nazilerden uzaklaştırmaya heveslidir. Geceleri Friedrich kardeşiyle konuşur. Bir gece babasının imzasını atıp evden kaçmadan önce ona veda eder. Sabahleyin ailesi Napola'ya katılmak için Allenstein'e gideceğini söyleyen bir mektup bulur. Babası o kadar kızgındır ki öfkeden Friedrich'in bisikletini kırar. Başka bir yerde Friedrich otostopla Allenstein'e gider ve sonunda akademiye ulaşır. Okul filmlerdeki kalelere benziyordur. Hayranlıkla ona bakar. Onu bir eğitmen karşılar ve oda arkadaşı Christoph ile tanıştırır. Christoph ona etrafı gezdirir. Giysileri dolaba nasıl koyacağını öğretir ve 15 dakika içinde auditorium'a gelmesini söyler. Friedrich üniformayı ilk kez giydiğinde kendi kendine gülümsemeden edemez. Toplantıda akademinin baş müdürü tüm öğrencilere hoş geldin der ve onlara geleceğin seçkinleri olarak hitap eder. Konuşma boyunca Friedrich'in yüzünde hafif bir tebessüm vardır. Hayatının en iyi kararını verdiğini düşünüyordur ve geleceği için umutludur. Toplantıdan sonra Christoph onu diğer oda arkadaşları Hefe, Theiden ve Sigi ile tanıştırır. Hepsi de samimi ve cana yakın insanlardır. Son sınıf öğrencisi ve denetçi Jaucher birden içeri dalar.
Frederick'e gardırobunu düzeltmediği için 100 şınav cezası verir. Eğitmen bunu görür ve kargaşayı durdurur. Geceleyin Frederick uyuyamaz. Yanındaki yatağın boş olduğunu görür ve Christoph'a bunun sebebini sormaya çalışır. Ancak ışıklar söndükten sonra konuşmalarına izin verilmediğini öğrenir. Sabah 6. oda arkadaşı Albrecht Stein onlara katılır. O şehrin valisinin oğludur ve birçok yüksek profilli memurla tanışmıştır. Albrecht asker olmakla en az ilgilenen kişidir. O şiir ve deneme yazmayı seviyordur. Frederick'in yatağını düzgün bir şekilde yapmasına yardım eder, sonra arkadaş olurlar. Zalim eğitmen Karl'ın eğitimine katılırlar. Jaucher Karl'a Frederick'in oda arkadaşlarından Sigi'nin bu ay ikinci kez yatağını ıslattığını bildirir. Ceza olarak şiltesini bahçeye getirip herkesin önünde işemeye zorlanır. Sigi kontrolünde olmayan bir şey yüzünden aşağılanmıştır. Öte yandan Jaucher, Sigi'yi böyle utandırdığı için kendini başarılı hissediyordur. Sınıfta yoldaşlara Hitler'in konuşmaları hakkında bilgi verilir. Onun sözlerini değerlendirir ve bilgeliği hakkında yazılar yazarlar. Darwin'in doğal seçilim teorisinin yaşamın doğal yolu olduğu savunulur. Teori aynı zamanda Yahudilerin hapsedilmesini ve öldürülmesini rasyonelize etmek için de kullanıyordur. Yoldaşlara silah kullanımı da öğretilir. Frederick sadece kendisinden oluşan boks kulübüne katılır. Ona çok inanan eğitmeni etkilemek için çok çalışır. Napoleon'un okullar arası yarışmasında boks şampiyonu olduğunu ancak son birkaç yıldır kaybettiğini öğreniriz. Antrenör Frederick'in madalyayı bu yıl akademiye kazandıracağını umuyordur. Bir ay sonra yoldaşlar ailelerinden bir mektup alır. Frederick de annesinden bir mektup alır. Annesi onun iyi olduğunu umuyordur. Albrecht ailesine birkaç makale göndermiştir. Makaleler hepsinin iyi yazılmış olduğunu söyleyen bir mektupla geri gönderilmiştir ancak hiç okunmadıkları gönderirken sayfaların arasına koyduğu saç telinin hala duruyor olmasından bellidir. Frederick arkadaşı için üzülür ve makalelerden birini okumak için elinden alır. Bu onları daha da yakınlaştırır. Geceleyin bir risk alıp hizmetçinin kanadına girerler ve kıyafetlerini değiştiren bir kızı gözetlerler. Neyse ki yakalanmazlar ve bu olay ikisinin arkadaşlığını daha da ilerletir. Birkaç ay boyunca eğitim devam eder ve Frederick zamanla gelişir. Yeterlilik günü gelir. Frederick büyük bir mücadele verir ve rakibin iplerden destek almak zorunda kalmasını sağlar ama maçı kazanmak için onu bayıltmalıdır. Adam çoktan vazgeçmiş gibi görünse de buna mecburdur. Frederick ahlaki bir ikilem içerisindedir ve sonunda maçı kazanmayı seçer. Pes eden birine vurmanın etik olmadığını düşünen Albrecht hariç herkes onun için tezahürat yapar. Frederick yüksek seçkinler tarafından övgüyle karşılanır ve kendini dünyanın tepesinde hisseder. Ta ki Albrecht diğerleri gibi acımasız olduğunu söyleyene kadar. Ertesi sabah Sigi yanlışlıkla yatağını tekrar ıslatır. Jaucher onu eğitmene söylemekle tehdit ediyor ve çaresiz Sigi'den para ister. Jaucher eğitmene haber vermeden parayı ayarlaması için ona yemeğe kadar süre verir. O gün öğrenciler dışarı çıkarılır ve el bombasının nasıl kullanılacağı konusunda eğitilir. Askerlerden biri yanlışlıkla tetiklenmiş bir el bombasını düşürür. Sürekli cesaretiyle övünen eğitmen aniden kaçar ve diğerlerini ölüme terk eder. O panik anında Sigi gerçek bir cesaret örneği gösterir ve bombayı bedeniyle örter. Bomba patlayınca ölür ancak 20'den fazla öğrencinin hayatı kurtarılmıştır.
Ertesi gün ona onur madalyası verilir ve cesareti için teşekkür edilir. Friedrich, Sigi'yi bu kadar aptalca bir şey için cezalandıran adamın bunca zamandır asıl korkak oluşunu garip bulur. Herkes ne kadar sorumsuz olduğunu bile kabul etmeyen eğitmene öfkelidir. Ertesi gün onlara daha sert karın kası yapma konusunda ders verir ve askerlerden birinin midesine yumruk atmasını ister. Friedrich gönüllü olur ve Sigi'nin intikamını alarak ona yumruk atar. Daha sonra Albrecht, Friedrich'in babasını doğum günü için konağa davet eder. Konağı gören Friedrich çok etkilenir ama dikkatini en çok çeken şey Albrecht'in ebeveynlerinin oğullarını ne kadar küçümsedikleri olur. Vali Albrecht'in herkesin önünde şiir okumasına müsaade etmez ve oğlunun söylediklerine hiç kulak asmaz. Şiirlerin ve denemelerin erkek işi olmadığını düşündüğünü ve oğlunun Friedrich'e daha çok benzemesini istediğini açıklar. Herkes sarhoş olunca Friedrich'ten Albrecht'e meydan okumasını isterler. Buna isteksizdirler ama zorla birbirlerine karşı gelmeye zorlanırlar. Friedrich'in kazanacağı kesindir ama sadece saldırılarını savuşturur. Arkadaşına saldırmayı reddeder. Onun kendisine acımasını istemeyen Albrecht gerçekten dövüşmesini ister ve bu da bir tek yumrukla nakavt olmasına neden olur. Babası ve arkadaşları Friedrich'i överken Albrecht gizlice odasına kaçar. İkili kış başında akademiye döner. Geceleyin öğrenci sınıflarından anında valiye rapor vermeleri istenir. Bir grup Sovyet mahkumun silah çaldığı, insanları öldürdüğü ve yakındaki bir köyden kaçtığı öğrenilir. Sınıf gruplara ayrılmaya zorlanır ve mahkumları zorla yakalamaları istenir. Ayrıca ellerine tüfek verilir ve görür görmez ateş etmeleri söylenir. Albrecht ve Friedrich yine aynı takımdadır. Bir süre sonra sığınaktan kaçan bir grup insanla karşılaşırlar. Onlara ateş ederek öldürürler. Onlara daha yakından baktıklarında mahkumların sadece bir grup çocuk olduğunu görür ve şok olurlar. Albrecht hala hayatta olanı kurtarmaya çalışır ve bunu yapmaya çalışırken çılgına döner. Tam o sırada babası gelir ve adamı vurarak öldürür. Ayrıca Albrecht'e erkek olmasını emredip onu gönderir. Albrecht'in kafasından binlerce şey geçiyordur. Kendini tutamayarak kusar. Daha sonra babasının mahkumları toplayıp hepsini idam ettiğine tanık olur. Friedrich bir adamla kavga eder ve ceza olarak 24 saat hapis cezasına çarptırılır. Ertesi gün edebiyat dersinde öğretmen herkesten kış mevsimiyle ilgili bir şiir yazmasını ister. Albrecht şiirini okumak üzere tahtaya çağrılır. Başlangıçta kışla ilgili hislerinin çocukluğundan beri nasıl değiştiğini anlatır ama şiir ilerledikçe babasının ilkelerine aykırı davranmaktan ve babasının dün gece çaresiz çocukları öldürdüğünden bahsetmeye başlar. Öğretmen onu müdürün odasına götürür ve babası çağrılır. Babası Albrecht'e yarın daha iyi bir şiir yazmasını emreder. Ancak Albrecht hala söylediklerinin arkasında olduğunu iddia ederek bunu reddeder. Sonuç olarak okuldan atılır ve Doğu cephesinde savaşa gönderilir. Friedrich bunu ancak hücreden çıktığında öğrenir. Albrecht'in şiiri neden sınıfın önünde okuduğunu anlayamaz. Albrecht bunu kendini rahatlattığını söyler ve yaptığına pişman değildir. İkisi hafif bir tartışmaya girerler ama sonunda birbirlerinin kollarında ağlarlar. Bir sonraki eğitim için öğrenciler donmuş bir göldeki bir deliğe girip diğerinden çıkacaklardır. Christoph önce girer ve iki deliği bir iple birleştirir. Böylece diğerleri için çıkmak daha kolay olacaktır. Albrecht'in sırası geldiğinde içeri atlar ama yarı yolda durur.
Friedrich ne yaptığının farkına varınca çılgınca onu bulmaya çalışır. Son bir veda olarak aşağıda buza dokunan Albrecht'i görür. Albrecht orada boğularak ölür. Friedrich ağlamaktan başka bir şey yapamaz. Arkadaşları tarafından odasına götürülür. Geceleyin arkadaşı için bir ölüm ilanı yazar ve müdüre verir. Ama müdür bunu gazetede yayınlamayı reddeder. Ona göre gazetenin ölüm ilanı bölümündeki yer liderler, askerler ve ulusu için ölen insanlar içindir. Albrecht'in babası da ölüm haberini alır. Karısı ağlarken babası Albrecht'in çok zayıf olduğunu iddia eder ve yaptıklarından pişman değildir. Friedrich'in boks hocası ondan geleceği hakkında düşünmesini istediğinde hala arkadaşının yasını tutuyordur. Boks turnuvasının son dövüşü ertesi gündür ve Friedrich'in buna hazır olmasını ister. Ertesi gün seyircilerin arasında vali bile vardır. Oğlu hiç ölmemiş gibi gülümsemektedir. Friedrich ilk yarı tüm gücüyle savaşır. Ancak valinin gülümsediğini görünce içinde bir şey tetiklenir ve kendisini savunmayı bırakır. Sonunda rakibi kazanır ve Napola aşağılanır. Bunun üzerine ertesi gün Friedrich'in üniforması çıkarılır ve çıplak olarak odasına geri dönmesi istenir. Çantasını topladıktan sonra akademiden kovulur. Son sahnede memleketine gider. Filmin sonunda anlatıcı 1945 yılına kadar 15.000'den fazla öğrencisi olan Almanya çevresinde 40 Napola olduğunu rivayet eder. Savaşın kaybedileceği anlaşıldığında bile zavallı askerler savaşa gönderilmiştir. Bağlı oldukları ekstrem ilkeler yarısından fazlasının ölümü olmuştur der. Bugünlük bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bunun gibi daha fazla içerik için abone olun ve bize yardımcı olmak için beğen düğmesine basın. En sevdiğiniz filmi özetlememizi istiyorsanız bize bir yorum bırakın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.